Finlandiya'nın katılımıyla NATO üyesi ülkelerinin sayısı otuz bire çıkmıştır. Şimdi üyelik peronuna İsveç yanaşmıştır. Bu ülkenin üyeliğine karşı Türkiye'nin haklı ve meşru itirazları vardır. İsveç'in terörle arasına mesafe koymaktan ısrarla imtina ettiği malumlarınızdır. Üstelik İsveç hükümetinin Kur'an-ı Kerim'e yönelik şerefsiz ve vandal saldırıları sürekli alttan aldığı, görmezden geldiği, sakıncada, sıkışınca da durumu kurtarmak için cılız kınama mesajları yayınladığı bilinen bir husustur. Türkiye dayatmaları sineye çekecek kabile devlet değildir. NATO'nun açık kapı politikasının maksat ve mahiyeti de milli bekamızdan, egemenlik haklarımızdan, iç ve dış güvenlik mülahazalarından daha mühim, daha öncelikli olamayacaktır. İsveç, P K K'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stockholm aynısıdır. İsveç hükümeti bugüne kadarki köhne ve kötürüm politikalarından yüz seksen derece dönüş yaparsa, bu çerçevede bir ıslah ve terbiye hali müşahhas ölçülerle görülürse bizim diyeceğimiz bir şey yoktur. Nitekim karar Sayın Cumhurbaşkanımızındır. Kaldı ki İsveç askeri unsurları fiilen NATO operasyonlarına dahil olmaktadır. Bir defa Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere NATO üyesi bazı ülkelerin P K K, Y P G ile irtibat ve ilişkileri kabul ve izah edilemez boyutlardadır. A B D'li yetkililerin P K K, Y P G terör örgütüyle taktiksel ve dönemsel ittifak içinde olduklarını açıklamaları kaygı ve utanç verici bir ilkellik, NATO ittifak ahlakına şirret bir suikasttır. Amerika Birleşik Devletleri terör örgütüyle ittifak halindeyse, Türkiye ile yaptığı ve kurduğu ittifaka ne diyeceğiz? Bunu nasıl ifade edeceğiz? Bu yaman çelişki NATO'nun itibar ve inandırıcılığını, Amerika Birleşik Devletleri'nin dostluk ve müttefiklik iradesini yıllar içinde aşındırmıştır. Biz gündüz şapkalı, gece külahlı ne dost istiyoruz, ne de ittifak ortağı arıyoruz. Müttefik olacaksak mertçe olalım, adam gibi olalım, karşılıklı hak ve çıkarlara sonuna kadar da saygılı olalım.
on iki Eylül'de söylenen bizim çocuklar başardı itirafını unutmadık. on beş Temmuz gecesi tepemizde uçuşan NATO uçak ve helikopterlerini, bunları kullanan alçak ve ahlaksızları unutmadık. Türkiye'yi içeriden çökertmek, milli bağları çözmek, devlet ve millet varlığını çürütmek için NATO oyunlarını ve küresel emperyalizmin komplolarını asla hatırımızdan çıkarmadık. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi yaşanan vahşet ve ihanetin henüz NATO namına kuşkulu ve tartışmalı pek çok noktası olduğunu da biliyor ve gerilen sinirlerimizle yumruğumuzu sıkıyoruz. FETÖ'cü alçaklar Fransa'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde miting yaparken NATO müttefiklerimizden gık çıkmadı. Terörist başı Gülen'in Pensilvanya'dan yaka paça alınıp ülkemize iadesi bugüne kadar bir türlü gerçekleşmedi.